Devam ediyorum arkadaşlar. Az önce videomun alanı yetersiz dedi bu salak uygulama. <laughs> Tavsiye ediyorum Mobizen ama <laughs> hemen depolama alanı doluyor. Sıkıntısı o. Ya canım gitti ama en azından o şeyi aldım. Abi burası çok karmaşık. <laughs> Ya. Bana ver geri paramı istiyorum. Paramı ver. Paramı ver. Bu uygulama açılmıyormuş. Ay. Dövüş. Ya. Ne oldu? Ağlama lan. Aa, benim siz nehre mi? Aa, Elon bizim karakterin neden şurada böyle yüzü var? E, U, N, T, N, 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 N. Ya, Karateciyim bu arada arkadaşlar ben gerçek hayatta da. Benden böyle kaçabilir misin acaba? Ne? U, E, E. Amerika havalı bir hareket. Ben gerçek hayatta bunu yapabiliyor muyum diye sormuşsunuz. Evet arkadaşlar, yapabiliyorum bu hareketi. Az önce gösterdiğim gibi şurada. Bu anda. Hono, e, U, E, N, Nyam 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 nyam. Ne oldu lan, soru işareti mi çıkartırsınız siz öyle? Ana. Ay, reklam çıkacak.